Merhabalar, bugün sizinle patates yatağında kaşarlı mantar yapacağız. Kuru soğanı ince ince kıyıp pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Arkasından mantar ve yeşil biberleri ekleyip karıştırıyoruz. Tuz ve kırmızı pul biber ekleyip solana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Arkasından dilimlediğimiz patateslerin üzerine yağ döküyoruz. Tuz ve pul biber ekleyip elimizle karıştırıyoruz. Tepsinin dibine yaydıktan sonra üzerine pişirdiğimiz mantarlı karışımı ekliyoruz. Eşit bir şekilde dağıttıktan sonra üzerini folyo ile kapatıp fırına veriyoruz. Patatesin piştiğinden emin oluncaya kadar pişiriyoruz. Bu da yaklaşık 15 dakika sürüyor. Piştikten sonra fırından alıp üzerine kaşar peynirini eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Kaşar peynirlerini koyduktan sonra tekrar fırına verip üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Daha sonra bıçakla yavaş hareketlerle dilimleyip servis ediyoruz. Büyük bir spatula yardımıyla dikkatli bir şekilde alıp tabağa yerleştirelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Ben biraz zorlandım tepsiden alırken. Kenarların tepsiden ayrıldığına emin olup ondan sonra spatulaya alırsanız daha rahat oluyor.